Formatı değiş herhalde ya.
Evet, cümleten hoş geldiniz. Hayırlı günler diliyorum. Zannediyorum Melikgazi tarihinde ve Kayseri tarihinde ilk defa böyle açık alanda yoğun kalabalıkla bir ihale yapılıyor. Cenab-ı Allah tamamına erdirsin. Hayırlısıyla inşallah satışa sunmuş olduğumuz daireleri hak sahipleri alırlar ve inşallah sağlık, sıhhat, huzur içerisinde otururlar diyorum. Tabii Melikgazi Belediyesi olarak farklı alanlarda kentsel dönüşüm çalışmalarımız devam ediyor. Bu çalışmalar kapsamında üretilmiş olan farklı müteahhitlerimiz tarafından bugün daireleri inşallah Küçükali'de ve Anbar'da satışa sunacağız. 81 tane dairemiz var. Biraz önce aldığım bilgiye göre 515 civarında dosya alan, para yatıran vatandaşımız var. Demek ki bu işi iyi duyurduk ve sizler inşallah burada daire sahibi olacaksınız. Aslında biliyorsunuz biz yaklaşık 3 ay önce 1 Nisan'da bu çalışmayı yapacaktık. Ama pandemiden dolayı, yasaklardan dolayı ihaleyi iptal etmiştik. Şimdi hem bankaların vermiş olduğu cazip imkanlardan hem katılım bankaların imkanlarından dolayı biz fiyatları artırmadan sizin takdirinize sunuyoruz. Tabii burada vatandaşlarımız ihale heyecanıyla bazen bütçesinin üzerinde tekliflerde bulunabiliyor. Sonra teminatı yakabiliyor. Bu nedenle ben uyarmak istiyorum. Bütçenize göre çok heyecana kapılmadan fiyatları dengeli bir şekilde yükseltelim. Cenab-ı Allah sağlık, sıhhat, huzur içerisinde inşallah bu dairelerde oturmayı nasip etsin. Yine satışlarımız olduğunda yine sizlere duyuracağız. Şu anda tam saat 3 gibi. İnşallah arkadaşlar başlatacak. Çok fazla sizi sıcakta tutmamak üzere hızlı bir şekilde inşallah ihaleyi gerçekleştireceğiz. Tabii burada kalabalık alan olduğu için arkadaşlarımız bilgi verecekler. Mikrofon dolaşacak. Lütfen ayağa kalkarak sesinizi yükselterek ihale ile ilgili teklif verirken teklifinizi ifade ediniz. Aksi takdirde buradaki arkadaşlar birkaç defa soracaklar artıran var mı diye. Dolayısıyla sizden ses gelmezse veya duyulmazsa burada teklifiniz kabul olmayabilir. O nedenle sizlerden ricam buraya dikkatli bir şekilde konsantre olarak almak istediğiniz daire ile ilgili teklifinizi sunmanız. Tekrar hayırlı uğurlu olsun diyorum. Kazasız belasız inşallah bugün ihaleyi gerçekleştireceğiz. Şimdiden alan kardeşlerimize hayırlı olsun diyorum. Saygılarla selamlıyorum.
Birinci sıradaki Battalgazi Mahallesi, diğer adıyla Küçükali Mahallesi'ndeki bulunan ilk dairemiz 170 metrekare bir alana sahip B, B blok 5. kat 9 nolu daire. Kuzey, güney, doğu cepheye sahip 3+1 oda sayısı olan dairemizin ihalesini başlatıyorum. 290 bin.
291 bin artıran 295, 300 artıran 305, 310, 379 artıran var mı? 380, 380, 382, 382, 382 burada. 383 artıran 384, 384 artıran var mı? Yoksa satıyorum. 385, 385, 386, 386'ya satıyorum. 387, 305, 310, 312, 315, 320, 325, 327, 328, 330, 331, 333, 330, 340, 340, 340 artıran. Söyle. 341, 341, 342 artıran. Var mı artıran? 342'ye artıran yoksa satıyorum. Var mı? 344, 345, 347 artıran 348. Evet, ihalemizi devam ediyoruz. 5. sıradaki ihaleye geldik. 5. sıradaki dairemiz 170 metrekarelik bir alana sahip. 310. Bakın 300 teklif ettiler. 310. 310 kimdeydi? 336 son rakam artıran var mı? Yoksa satıyorum. 336'ya artıran yoksa satıyorum. Var mı? 336'ya satıyorum. 1. 337. 337. Var mı artıran? Var mı artıran? 350. 1. 351.
52.
352. Artıran. 355. 355 son rakam. Artıran.